Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Nesip Aydın Eğitim Kurumları Fizik Koordinatör Zümre Başkanı Can Dirican. 2021 TYT Fizik soruları beklendiği gibi 9 ve 10. sınıf fizik dersi müfredatından seçilmiştir. Ancak soru sayısının azlığı nedeniyle her konudan genleşme, elektrostatik, fizik bilimine giriş gibi soru yer alamamıştır. Sorular temel fizik bilgileri kullanılarak günlük hayat problemleri ve bunların yorumlanması üzerine kurgulanmıştır. Öğrencilerden alınan bilgilere göre sorularda bilimsel herhangi bir çelişki bulunmamaktadır. Sınavın fen bilimleri bölümünde geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi fizik dersinin belirleyici nitelikte olacağı tahmin edilmektedir. Özellikle 2020 TYT'de yer verilmeyen ve bu yıl sorulan optik sorusunun Türkiye genelinde zorlayıcı ve belirleyici nitelikte olacağı tahmin edilmektedir. Yarınki sınavınızda başarılar dilerim. Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Yine karşınızdayım. Bugün bir yılın emeğini, bir yılın çalışmasını, bir yılın üstün performansını gösterdiğiniz ve dolayısıyla çok ciddi şekilde hazırlandığınız sınavın birinci aşamasını geride bıraktınız. Biraz önce gördüğünüz gibi genel bir TYT fizik bölümü yorumlamasını yayınlamış oldum. Şimdi şöyle bir durum var. Birkaç farklı yerden daha bahsetmek istiyorum. Biraz daha detaylı konuşmak için. Şimdi sevgili arkadaşlar, TYT için temel olarak insanlar şöyle düşünüyor. Türkçe ve matematikte, özellikle matematikte zorlandıklarını söylüyorlar. Konuştuğumuz öğrenciler özellikle Türkçe, matematiğin daha zor olduğunu, Türkçenin dil bilgisi sorularından daha az sayıda soru sorulduğu için daha çok paragraf sorusuna yer verildiğinden uzun olduğunu söylüyorlar. Genel itibariyle geometride zorlanmaların oluştuğu söyleniyor. Aynı şekilde sosyal bilgiler bölümünde ortalama bir sınav geçirdiklerini, fen bilgisi bölümünde de biyoloji ve özellikle biyolojinin daha basit, kimya bölümünde zorlanmadıklarını, fizik bölümünde bir miktar zaman harcadıklarını, dolayısıyla da fen bilgisi kısmında daha ayırıcı, hani nispeten söyleyebiliriz, daha ayırıcı bölümün fizik bölümü olduğunu söylüyorlar. Bir beklenmedik durum kimyada yaşanmış sanırım. O da İşte belirli bir işlem bölümünün TYT'de, TYT hani 10. sınıf konusunun hem 10. sınıf hem 11. sınıfa ait bir konunun biraz böyle 11'e doğru kayan bölümünden sanırım bir işlem varmış. Onun dışında herhangi bir müfredat dışı soru olduğu bilgisi gelmedi. Bu anlamda sevindirici bir durum, müfredat dışı sorunun olmaması zaten. Hani beni en çok mutlu eden de fizikte müfredat dışı sorunun olmayışı sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim fiziğin genel değerlendirmesine. Fizik muhtemel önceki yıllarda olduğu gibi yine fen bilimleri alanında belirleyici niteliğini koruyacak. Öğrencilerin bazıları biyoloji ve kimyayı çok hızlı bitirebilmelerine rağmen fizikte biraz daha fazla zaman harcadıklarını söylediler. Hani bunları şunun için söylüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi siz sınava girdiniz, güzel, ama sınavdan çıktığınızda hep kendinizi sadece baz alıyorsunuz ve dolayısıyla hani insanların sınavının nasıl geçtiğini bilmeyince biraz şey oluyor. Hani ben çok kötü yaptım, tüh, elimden kaçtı fırsat gibi böyle düşünceler insanın aklına gelebiliyor. Benim şeyim hani buradaki ne derler, benim buradaki yapmaya çalıştığım şey diğer insanların sınavlarının da nasıl geçtiğini en azından ortak bir dil olarak söylediğimde kendinizi biraz daha rahatlamış hissedeceksiniz. Çünkü kendinizin sınavının, kendinize zor gelen bir sınavda diğerlerinin nasıl yaptığını bilmeden belirsiz bir bekleyiş herkesi zaten strese sokar, yorar. Sadece kendinizden haberiniz var, geri kalan hiç kimseden haberiniz olmadığında sadece kendinizin sınavının kötü geçtiğini ya da sadece kendinizin sınavının iyi geçtiğini düşünürsünüz. Bu hani insanı yoracak bir durumdur. Onun için hani diğer insanların da nasıl sınav geçirdiğini bilmenizde fayda var. Bunu söyleyeyim. En kısa şekilde söylersek matematik zor, Türkçe uzun, sosyal ortalama bir sınav, fen bölümü genelde fizik daha zor olacak şekilde, biyoloji ve kimya da basit olacak şekilde bir sınavdan bahsediyoruz. Genel anlamıyla müfredatın dışına çıkılmamış. O 9 ve 10. sınıf konularından sorulmuş, en azından fizik için böyle söyleyebiliriz. Şimdi fizikte sevgili arkadaşlar soruları düşünürsek şöyle söyleyebiliriz. Hani kuvvet hareket, kuvvet hareket dediğimiz şey işte Net kuvvetin olup olmaması ya da sürtünme kuvvetinin karşılaştırılması gibi bir şey ki her kitapta muhtemelen karşılaşmışsınızdır. İkinci bir soru bize gelen ifadelere göre, bilgilere göre ısı bilgisi, ısının iletimiyle ilgili bir soru ki bu soru zaten muhtemeldir hazırlanırken birçok yerde çözmüşsünüzdür. Hatta ben kendi adıma aynı soruya yakın, yani nasıl söylenir bu bilmiyorum ama hani cümleleri birbirinden farklı ama aynı anlama gelen birden fazla soru yazmışlığım ve çözmüşlüğüm vardır. Dolayısıyla o da beklenmedik bir soru değildi. Onu da çözebileceğinizi düşünüyorum. <coughs> Aynı şekilde elektrik konusundan elektrikli aletlerin güçlerini vererek, işte çalışma sürelerini vererek, işte belirli zaman içerisinde harcadıkları enerjileri karşılaştırma sorusu gibi bir soru var ki artık her kitapta bulunuyor sevgili arkadaşlar. Basınç konusu hani günlük hayattan seçilmiş bir konu. Gayet de olası herhangi bir yerde karşılaşmanız bu soruyla da. Dalgalarda işte yay dalgalarında hız, frekans karşılaştırması ki bu hani kitapların ayrılmaz, dalgalar bölümünün ayrılmaz sorusu olarak düşünebileceğimiz bir soru türü. Optikte efendime söyleyeyim mercekler konusuyla ilgili bir soru. Optikteki mercekler konusu sevgili arkadaşlar bir miktar zorlayıcı bir konu olmuş ya da soru olmuş. Bunu sınava giren ya da sınavdan çıkan tüm öğrenciler neredeyse ortak bir şekilde zor olduğunu söylediler. İşte burada temel mesele işte görüntünün gerçek ve sanal oluşu ile ilgili, gerçek görüntü ve sanal görüntünün büyük olup olmaması ile ilgili, perde üzerine düşürülüp düşürülmemesi ile ilgili temel bilgileri yorumlama ile ilgili bir soru. Bununla ilgili gerçek görüntü, sanal görüntüyle ilgili yine benim kanalımda mercekler konu anlatımında çok ayrıntılı bir bölümde zaten anlatımları görebilirsiniz. Bir de yedinci bir soru olarak yüzey gerilimi zaten hani musluktan damlayan suyun işte yerde duran su damlalarının gibi her zaman kitaplarda gördüğümüz örneklendirilmiş bir soru olarak düşünebiliriz. Burada sevgili arkadaşlar herkes aslında şeyi Mercek sorusunda sıkıntı yaşadığını söylüyor ya da sıkıntı yaşadığını değil de sıkıntı yaşayanlar tabii ki var. Sıkıntı yaşamak ya da uzun düşünmek zorunda kaldığını ya da sorunun çözümüne biraz zor ulaştığını söyleyenler oldu. Öbürleri zaten hani hep çözmeye alışık olduğumuz sorular ancak soruların kendisi direkt açıklanmadan herhangi bir şey söylemek doğru olmaz. Şimdi bir de temel mesele olarak şunu düşünmek lazım. Hani Allah'tan sınavda müfredat dışı soru yok fizikte. Hani şimdiye kadar gelen şeylerde, düşüncelerde en azından çelişkili bir durum yok şeklindeydi. Bu beni sevindiriyor. Çelişkili durum olmasın, müfredat dışı bir bilgi olmasın. Gerisi zaten çalışanın, dikkatli soru okuyanın her zaman başarılı bir şekilde çözebileceği soru tarzı anlamına geliyor. Evet, TYT bu şekilde atlatılmış, bu şekilde geçilmiş oldu. Umarım umduğunuzdan daha başarılı sonuçlar elde edersiniz ki sevgili arkadaşlar lütfen şöyle düşünmeyin. Benim sınavım çok kötüydü, ben yapamadım, olmadı, ben kahretsin, seneye kaldı gibi düşünceleri lütfen ama lütfen aklınızdan geçirmeyiniz. Çünkü siz şu anda sadece kendinizi bundan önce girdiğiniz daha kolay denemelerle karşılaştırıyorsunuz. Türkiye'nin genelindeki insanların efendim nasıl yaptıklarını, ne kadar doğru ne kadar yanlış yaptıklarını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla lütfen bunu kendinize haksızlık edecek şekilde yorumlamayın bu sınavı. Benim sınavım çok kötü geçti diye düşünmeyin lütfen. Evet, bugünkü sınav geçmiş oldu. Yarınki sınavla ilgili kendinizi rahatlatmanızı tavsiye ederim. Ben öncelikle yarınki sınavla ilgili şunu belirteyim. Bana göre, bu tamamen benim fikrim. Atom altı parçacıklar, radyoaktivite, evrenin oluşumu ve büyük patlama ve işte görüntüleme teknikleri gibi 12. sınıfın son konularından işte bir kısmı modern fiziğe kayıyor, bir kısmı yarı iletken bölümüne kayıyor. Bu konulardan çıkacak soruların aşırı zorlayıcı sorular olacağını düşünmüyorum. Genelde daha kolay yapabileceğiniz tarzda sorular olacağını düşünüyorum. Yine benim fikrime göre bunları yeterince düzgün okuduğunuzda, rahat okuyun ki zaten yarınki sınavda süre problemi diye bir şey yok. Rahat okuduğunuzda kesinlikle çözebileceğiniz, hani bu soru cepte diyebileceğiniz sorular olacak bunlar. Öbür taraftan şunu özellikle bahsetmek istiyorum. Birkaç konu başlığında ÖSYM'nin hep böyle ayrıntı noktalara girdiği gözleniyor. Mesela indüksiyon ve alternatif akım transformatör. Bu konularda yani manyetizma ve indüksiyon, alternatif akım transformatör gibi kalıp konuyu söyleyeyim. Orada yapacağınız düzgün anlama, yani soruyu okuduktan sonra önce bir nefes alın, bir anlamaya çalışın. Ne sormuşlar, ne ifade etmeye çalışmışlar. Bunu düşündüğünüzde bence çok daha kolay sonuca ulaşacaksınız. Çünkü bu konuda şöyle bir durum söz konusu, problem söz konusu. Genelde soyut olan bir bölüm burası. Soyut olan bir bölüm ve de 11. sınıfta işlemi olan bölüm, bazı bölümlerinde işlem olan konulardan bir tanesi. Hani gözlemlediğim kadarıyla da öğrencinin hani zorlandığı bölümlerden bir tanesi. Lütfen ama lütfen unutmayın. İndüksiyon gerçekleşebilmesi için manyetik akıda değişiklik olması lazım. Bir, bunu unutmayın. İkincisi, manyetik akı değişirken oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti devrelerde bazı tür enerjilerin elektrik enerjisine dönüşmesine sebep oluyordur. Bunu unutmayın. Üçüncüsü, alternatif akımda bobinin ve kondansatörün dirençleri nasıl hesaplanıyor? Bunu unutmayın. Yani bobinin direnci frekansla doğru, kondansatörün direnci tabii sanal direnç bunlar. Frekansla ters orantılıdır. Bunu unutmayınız. Aynı şekilde transformatörlerde enerji artışı ya da güç artışı gibi bir olay olmayacağını, sadece potansiyel ve akım değerinin değiştirilerek daha az kayıpla enerjinin bir yerden bir yere transfer edilmesi temelinde bir devre elemanı olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Tabii bu transformatörlerin sadece değişken manyetik akı oluşturulabildiği durumda ya da girişine değişken akı verilebildiği, değişken elektrik akımı, değişken elektrik potansiyeli uygulandığında ya da bu sağlandığında çalışan devre elemanlar olduğunda unutmayınız. Öbür taraftan size tavsiyem, bu benim fikrimdir. AYT'de mekanik soruları zorlayıcı olabilir sevgili arkadaşlar. Mekanik soruları derken şunu kastediyorum. Mesela enerji ve atış soruları, bunun yanı sıra bir boyutta hareket soruları, dinamik soruları işlem içerebilir. Bu konular itme momentum buna dahil, işlem içerebilir. Lütfen ama lütfen yaptığınız işlemlerin sağlamasını yapın, kontrolünü yapın.
Sakin sakin yazın. Hani genelde çok aşırı işlemler yapılmıyor ama o işlemde hata yapmadan sonuca ulaşmak her zaman en iyisi. Bu konularda işlemli sorular gelebilir. Aynı şekilde dinamikteki soruda net kuvvet hesabını kesinlikle düzgün yazmanız, serbest cisim diyagramı çizip yani cismin üzerine uygulanan tüm kuvvetleri gösterdikten sonra net kuvveti hesaplamanız sizin soruyu daha kolay çözmenizi sağlayabilir. Atış sorularında çekim ivmesinin hep G olduğunu lütfen unutmayın. Çarpışma sorularında toplam momentumun korunacağını hiç unutmayın lütfen. Öbür taraftan basit harmonik hareket, çembersel hareket yani periyodik hareketler sınıfından basit harmonik hareket, çembersel hareket, dönerek öteleyen cisimlerin hareketi, açısal momentum gibi konularda basit harmonik hareket ve çembersel hareket tabii ki işlemli olabilir ama aşırı büyük işlemler beklemiyorum. Öbür taraftan açısal momentum, dönerek öteleme hareketiyle ilgili verilecek sorularda yorum gücünüz ölçülecektir muhtemelen. Bu soruları lütfen dikkatli okuyun. Bahsedilen şeyin neyi anlattığını çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Onun dışında zaten bilimsel olarak bilgi bölümü bence hepinizde var. Öbür taraftan ben atom modelleri ve fotoelektrik konularında işlem, daha doğrusu atom modellerinde değil de fotoelektrikte bir miktar işlem sorusu olabileceğini, atom modelleri ve fotoelektrikte böyle farklı tarzda bir soru sorulabileceğini düşünüyorum. Bunları da yine lütfen rahat rahat, dikkatlice okuyarak çözmeye çalışınız. Soru tarzı nasıl değişirse değişsin, soru tarzı ne olursa olsun bir şekilde bu bilgi var sizde. Lütfen bunu düşünerek devam edin yolunuza. Bir de statik bölümünden işte vektör kuvvet, denge moment, ağırlık merkezi, basit makineler konusundan lütfen ama lütfen tork prensibini aklınızdan çıkarmayın. Tork alırken paralel kuvvetlere dikkat edin. Paralel kuvvetlerin torku alınırken açı hesapları bulunabilir ya da açıya hiç dikkat etmeden tork alabileceğiniz durumlar ortaya konulabilir ki zaten bu konuların yani statik bölümünün tamamı torka dayalı bölümlerdir. Tork alabildiğiniz sürece, dönme eksenine göre torku düzgün yazabildiğiniz sürece bu soruları da ben kaçırmayacağınızı düşünüyorum.
Işıkta fotoelektrik sorusu gelebilir. Bir de en son olarak tek yarık ve çift yarıkta girişim konularından, daha doğrusu su dalgalarında girişim, tek yarık ve çift yarıkta girişim konularından daha çok işlem tabii ki yok bu konularda. Daha çok böyle olayın ne olduğunu kavramış mısınız şeklinde bir soru ile değerlendirme yapılabilir. Lütfen ışıkta girişimin aslında ışığın dalga modeliyle ancak açıklanabileceğini ve su dalgalarında girişimin ışık dalgalarıyla tekrarlanan deneyi olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bu şekilde benzeterek düşünürseniz çok daha kolay sonuca ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yarınki sınavınızda hepinize başarılar dilerim. Umuyorum umduğunuzdan çok daha başarılı, umuyorum beklediğinizden çok daha rahat, umuyorum hayallerinizi süsleyen üniversitenin kapılarını açacak bir sınav geçirirsiniz. Bu arada TYT sorularının hani tamamını görünce ben şöyle dedim. Umarım bizim Aydın Yayınları'nın 9-10. Sınıf fizik soru bankalarını çözmüştür arkadaşlar. Çünkü direkt olarak birebir eşleştirebileceğiniz sorular ya da anlatımlar bulunuyor diye konuşabiliriz. Mesela bu yıl yazılmış olan ders işleyiş fasikülleri TYT, ben çok hani gururla söyleyebilirim bunu. Bahsedilen konuların, bahsedilen soruların tamamına değinmiş durumdayız. Buradan da isabetli bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Bu konuda da mutlu olduğumu belirtmek isterim. Umarım yarınki sınavınız dediğim gibi beklentilerinizin üzerinde güzellikte bir sınav olacaktır. Hepinize başarılar dilerim. Yarınki sınav yorumunda buluşmak üzere, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi günler.